Herkese merhabalar. Ben evi derledim, topladım. Şimdi sıra mutfağa geldi. Yani daha doğrusu evi derken salonu derledim, topladım, sildim, süpürdüm. Şimdi mutfağı süpürecektim ama dedim önce bir buzdolabını temizleyeyim içine. Çünkü evde hiçbir şey kalmamıştı.
Benim cipim var. Bak benim cipim var.
Evet, Rüzgar'ın jipi var. <laughs> Evde hiçbir şey kalmamıştı. Dün internetten sipariş verdik, yani Migros'tan.
Bu, bu düzgün duruyor.
Bugün onları getirecek. Efendim annem?
Düzgün duruyor.
Düzgün duruyor, evet. Bugün onlar gelecek. Bayağı da alışveriş yaptık.
Anne, anne ben düzgün çekebiliyorum.
O yüzden dedim onlar da gelmeden. Afiyet olsun anneciğim. O yüzden bugün onlar gelmeden dedim şu hazır dolapta boşken şu dolabı bir temizleyeyim.
Anne ben çekebiliyorum.
En azından o da çıksın aradan. Ondan sonra mutfağı süpüreyim diye düşündüm. Hatta şöyle üst katı sildim. Sonra vlog başlattım. Daha yerleştirmedim falan. Şöyle hepsini sileyim. Sonra güzelce yerleştireceğim. Sonra aldıklarımız da gelir. Onları da yerleştiririz. Bugün de akşamüstü Rüzgar'ı oyun evine götürmek istiyorum. Dün götürecektim ama dün gidemedik. O yüzden ben de diyorum bugün oldu bu oyun evine götüreyim. Söz de verdim. Şöyle birazcık hava serinlesin. Gideceğiz anneciğim, tamam mı? Hem de abi mamaları getirsin. Migros'ta gelsin. Ondan sonra Erdi de onu birazcık geç saate seçmiş. Ben böyle saat üçten hani üç dört gibi falan gideriz diye düşünüyordum da üç ile beş arasını seçmiş. İnşallah beşe kadar kalmaz yani. İnşallah erken gelir o da. Hemen yerleştirir, hazırlanır, çıkarız.
Bu vermeyeceğim.
Ne yapmayacağım?
Bana da vermeyeceğim.
Bulut'a vermeyeceksin, evet. Bu arada Bulut da dün aşı oldu. Aşı olduktan sonra eve geldiğinde bayağı halsizdi. Böyle bütün gün uyudu yavrucuğum. Kafasını bile kaldıramadı yani. Ondan sonra da bir hapşırık başladı. Sürekli böyle arka arkaya bir başlıyor. Hapşı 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 sürekli hapşırıyor. Bugün de devam ediyor hapşırığı. Ama şimdi birkaç saattir yok. Sabah falan bayağı hapşırıyordu. Şu anda yok, İnşallah devam etmez dedim. Hasta mı oldu, ne yaptı dışarı çıkınca hayvan? Çarpıldı mı, ne yaptı? Korktum birazcık.
Bak düzgün duruyor şeker.
İnşallah şey yapmaz.
Bak düzgün şeker.
Evet anne. Evet anneciğim. Hadi o zaman şimdi temizliğe başlayalım.
Ve temizlik işi bitti. Şöyle içini göstereyim size. Hatta şuraları yerleştirmedim. Şimdi beraber yerleştirelim. Ben şu gözle şunların yerini değiştirmek istedim ama olmadı. Bu buraya takılmıyor. Şuralarda takma yerleri olduğu için oraya takıldı. Olmadı. Çünkü mumları falan şuraya koydum. Şöyle. Onlar buradaydı hepsi. Açtıkça şurası açılıp düşebiliyor. O yüzden ben de buraya koydum onları. Şimdi şunları da yerleştireyim. Daha sonradan, gerçi şimdi alışveriş de gelecek. Ondan sonra hani onları da yerleştireyim, daha net belli olur ama az çok anlatayım. Şöyle e, buzdolabı düzenimi de görmüş olun. Şöyle bir düzenimi göstereyim. Bunları da yerleştirdim. Şurada şöyle kavanozlar var. İşte turşudur, reçeldir, zeytindir, salçadır falan. Bunları oraya koydum. Burada içecekler var. Çünkü burası şu raftan dolayı pek bir şey sığmıyor buraya. Anca bazen işte şunları falan belki hani koyabiliyorum. Dolap çok dolu olduğu zaman. Ben burayı da yani burayı bir tık yükseğe aldık biz. O yüzden burası böyle dar kaldı. Ben buraya tencerelerimi koyuyorum. Şöyle geniş ve büyük olduğu için, yani yüksek olduğu için her türlü tencere sığıyor buraya. İyi oluyor. Aslında şunları da yukarı koymak istedim ama bu sefer de anneciğim onu çöpe atalım bir tane.
Anne bu ne? Anne bu ne? Atmıyorum.
O acı sos anne. Acı sosu. Tarihleri geçmiş acı sosların, onları atmıştım bir tane. Gel. Ondan sonra ne diyordum? Burası, burayı yemeklerim işte tencerelerimi falan koymak için kullanıyorum. Buraya da işte sığmayan soslarım şöyle şu kefir rüzgarın işte yoğurdumuzu buraya koyuyoruz. Bazen işte yoğurdun büyüklüğüne göre şuraya da koyabiliyorum. İçer mi anneciğim? Ah. Al annem. Şunlar çöpe gidecekler. Çıkarttım onları. Buraya da kahvaltılık peynir, yani süt ürünlerini buraya koyuyorum. Şu kabın içinde de Erdi krem peynir yaptı. O var. Öyle. Buraya da yine kahvaltılık ürünleri ama işte salçadır, işte reçeldir, tabakta kalanları, bir de işte sucuktur falan olduğu zaman onları koyuyorum ama bitti şimdi, yok. Burası da zaten sebze ve meyve. Burayı da bozulanları falan attım, temizledim, böyle güzel oldu. Yani şunları işte biraz sonra siparişlerimiz gelince işte domatesdir, salatalıktır, biberdir falandır filandır, işte meyvelerdir. Yani şu şekilde yapıyorum aslında. Domates, salatalık, biber, işte ekstra başka işte havuç, ne bileyim patlıcan, hani duruma göre bilmiyorum, bunun da bir tanesini de duruma göre o şekilde ayırıyorum. Buraya da işte meyveleri koyuyorum. Bu arada bu soğanlar da taze soğanmış. Babam köyden getirdi onları. Öyle onlar da orada duruyor. Şimdilik dolabımız boş. Boşken de temizledim. İyi oldu. Buraya margarinleri koyuyorum.
İşte dediğim gibi burası boş. Rüzgarın hamurunu koydum. Oyun hamurlarını koyarım buraya. Ya da şuraya da koyabilirim oyun hamurları. Bilmiyorum. Onu değiştirebilirim. Burada mumlar var. Bir de kayınvalidemin insülin iğneleri var burada. Bir de Rüzgar'ın şöyle ateş çıkarsa diye ateş düşürücü jel. Böyle alnına yapıştırıyorsunuz. Çocuğu olanlar biliyordur zaten. Efendim bir tane. Burada soslarımız var. Burası da böyle içecek. Buraya yumurtalarımı diziyorum. Bunu ben aldım. Yani yumurtalar normalde sığmıyordu. otuzlu bu. Çok güzel, çok rahat. Gerçekten çok memnunum. İyi ki almışım. Buraya da böyle içecekleri koyuyoruz. İşte şimdilik de bir tane de ketçabı oraya koydum. Bu şekilde. Şimdi siparişlerim de gelsin. Onları da yerleştireyim. Şöyle dolabım bir dolsun ya. <laughs> Gerçekten bomboş kaldı dolap. Ne istiyorsun bir tanem? Aa, Rüzgar'ın kirazlarını koymayı unutmuşuz. Rüzgar dolabı. Bir de senin kirazların vardı. Onlar dışarıda kalmış burada. Şurada kirazlar. Bunu yıkayalım. Kaba koyalım. Öyle koyalım. Şöyle düzenli olsun. Poşet poşet sevmiyorum ama bazen işte yıkayıp yerleştiremiyorum. Hemen böyle poşetle de attığım oluyor.
Anne
Sonradan çıkarıyoruz tabii.
onu ver.
Hem mum üflemek istiyorsun. Pembe mi sarı mı? İki tane, iki renk var. Pembe mi sarı mı istiyorsun?
Pembe.
Bıyıklı. <laughs> Tamam hadi in bakalım, kapatalım artık. Çok bağırdı buzdolabı. Hadi. Şu hem de bir hızlıca dışını da sileyim. Tertemiz oldu, güzel oldu.
Bak pembe.
Evet. Daha sonra buzluğu da temizlerim.
Anne şunu
Hatta belki şimdi temizlerim.
anne şunu al.
Ver anne. Bıyıklı. <laughs> Üfleyecek mi?
Evet.
Tamam. İyi ki doğdun Rüzgar. İyi ki doğdun Rüzgar. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Bravo, alkış. Buzluğu da temizledim. Buraya üst tarafa şurada etler. Burada da etler. Buraya daha çok kıyma mıyma falan koyarız diye burayı bir tık daha boş bıraktım. Hani tavuktur bilmem nedir. Buraya da şöyle burada biberlerimiz var. Buzlarımız, patates, bir de balık. Bu ilik suyu, bu dereotu, bu da buzlarımız acil durum için. Böyle. Burası daha bir tık daha düzenli oldu da yukarısı, yani ben bilmiyorum, <laughs> buzluğu temizleyemiyorum, şey düzenleyemiyorum. Yani düzenleyen arkadaşlar varsa tebrik ederim. Çünkü böyle kocaman kocaman etler, e, çocukla beraber ben onları hemen temizleyip düzenleyip koyamıyorum buzluğa. Anca bu kadar oluyor artık. Yapacak bir şey yok. Bu da bitti. Mutfağı toparladım.
Buzdolabı temizlendi. İşte tezgah falan da topladım, misledim. Kahvemi de yaptım. Robot süpürgeyi de açtım. Şimdi oturabilirim diyeceğim ama Rüzgar bana bakıyor. <laughs> Şimdi oyun oynayabilirim. Sözde ben burayı topladım. İşte burayı, salonu falan süpürdüm, onu sildim. Ondan sonra mutfağa geçtim. Ama tabii ki ben mutfakta işimi bitirene kadar Rüzgar burayı yine halletmiş birazcık. Neyse, olsun, toparlarız. Değil mi annem? Ne yapıyorsun bakayım sen? Ha? Ne yapıyorsun?
Dizi yapıyorum.
Oo, kollara bak nasıl boyamış. Göster bakayım kolunu nasıl boyadın?
Bu kısımız
<laughs> Ne çizdin buraya?
kırmızı.
Kırmızı mı yazdın koluna?
Evet, kırmızı.
Hmm, dövme mi yaptın?
Evet, dövme yap.
Hmm, peki. <laughs> Çok güzel olmuş. <laughs> Migros geldi sonunda. Biz de tam hazırlanacaktık oyun evine gitmek için. Şimdi hemen hızlıca bunları yapma annem, yumurta var burada, bak kırarsın yumurtaları. Dur onu alayım ben. Şimdi hemen hızlıca yerleştireyim. Hazırlanalım. Çıkalım. Hadi sen de yardım et anneciğim bana. O ne? O ne? Zeytin. Ver bakalım, dolaba koyalım onu. Ve sonunda oyun evine geldik. <laughs> İki gündür geleceğiz geleceğiz diyorum. Anca gelebildik. Hadi bakalım. Kay bakalım Rüzgar. Kay anneciğim. Evdeyken diyor ben oyun evine gidince kayacağım top havuzuna. Hoppa! Aferin sana. Aferin annem. Hadi bakalım. Dikkatli ol, tamam mı? Rüzgar neredesin? Aa, <laughs> eve mi girdin sen? Eve mi girdin annem? <laughs> Dikkatli ol bir tanem, tamam mı? Ortada ortada zıpla, kenarda değil. Yavaş oğlum, yavaş, dikkatli ol. Çevir çevir çevir, döneceksin, çevir. Çevir anneciğim, azıcık güçlü çevir. Döneceksin. Olmuyor mu? Şimdi oyun evinden çıktık. Luna Park'a geldik. Bakalım Rüzgar neye binecek? Anneciğim neye binmek istiyorsun? Luna Park'a getirdik Rüzgar'ı. Anneciğim bunlar çok çok babası. Bak dönme dolap. Geçen sen bana soruyorsun anne bu ne diye. Bak dönme dolap. Sen binecek Bu arabalara binmek istedi. Az önce başta istemedi. Sonradan da istedi. Binsin bakalım. Sonra da normal parka gideriz. Ay yavrum uykusu geldi. Baksana gözleri kıpkırmızı. Sevdin mi anneciğim? Gözleri kıpkırmızı olmuş ya. <laughs> Uykusu geldi. Saat yedi. Ay yavrum ya. Parktan çıktık. Şimdi normal parka gidiyoruz. Bugün Rüzgar'ın günü oluyor. Erdi'nin işten arkadaşları da bizimle. Onlar da çocuklarını alıp geldiler. Onlarla da tanıştık. Hep beraberiz. Onların da iki tane çocukları var. O yüzden böyle çocuklar nerede mutlu olacaksa oraya gidiyoruz. Hem onlar eğleniyorlar hem biz de sohbet muhabbet ediyoruz. Çocuklarımızın günü olsun bugün. Oyun evi, Luna Park, çocuk park. Bugün böyle çocukların gönlünü yapıyoruz yani. Çok fitsin. <laughs> Bak bak rüzgar da nerede sallanıyor. <laughs> Çıkamıyordu önceden, artık çıkıyor.
Bir daha tutun bakayım, bir daha tutun orada. Oo, nasıl sallanıyor?
<laughs> Göbüşünü yerim senin, göbüşünü. Hadi kay bakalım.
Tam jimnastikçi.
Tam tam.
Tam spor çocuğu.
Aynen öyle. Bak saat kaç oldu?
Saat dokuz on var.
Oo, uyku saati geçti bugün. Uyku saatini geçirdi.
Gel gel. Yarın da geliriz.
Oğlum bak yere yatıyor. <laughs> E babası burada yapıyor, çocuğu burada yapıyor. Bak yatıyor yere. Uyku mu geldi? Yatma yatma.
Yo, yatarak kayıyor. Hadi kay oğlum, annen görsün.
Ha, yeni mi çıktı bu?
Bir de oradan çek. Evet. Bak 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 bekle bak gel.
Hayır yatmasın ya, pis.
Ellerini böyle koy.
<laughs> Havuza mı kayıyorsun? <laughs>
Heh, şimdi bundan gördü bak böyle yap.
Ha. Hayır öyle yapılmaz anneciğim. Tehlikeli. Ağzın çarpabilir. O tehlikeli.
Hadi bakalım.
Hadi kay bakalım.
Kay bakalım nasıl kay. Hadi sallanmaya gidelim, olur mu?
Hadi kay sonra sallanalım.
Hoppa! İkinci günden merhaba arkadaşlar. İkinci günden diyorum ama bugün herhangi bir vlog çekmeyeceğim. Herhangi bir şey çekmeyeceğim. Sadece bir konuşma yapmak istiyorum. Ondan sonra da vlogumu kapatacağım. Son temizlik videomdan sonra epey bir abone geldi kanalıma. Yeni gelen düzgün insanlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz başım gözüm üstüne. Ama saçma sapan insanlar gelmeye başladı. Bunlar nereden geliyor, neden geliyor gerçekten anlamıyorum.
Bak şişi burada.
Saçma sapan yorumlar yapılmaya başlandı.
Bak şişi motoru.
Hepsini kaldırıyorum.
Bak şişi motoru.
Evet anneciğim, aferin, çok güzel. Hepsini kaldırıyorum. Yani benim kanalım bir aile kanalı.
Anamın adı da. Anamın adı da.
Gel anne, gel. Bizim kanalımız bir aile kanalı. Hani o tarz dengesiz insanlara diyeyim, yani ne şekilde ifade edebileceğimi de bilmiyorum açıkçası.
Bak bak.
Yer yok bizim kanalımızda.
Bak motorlarda.
Instagram'dan da ekleyenler oluyor. Onları engelliyorum.
Bak motorlarda.
Evet bir tanem. Onları engelliyorum ama YouTube'da engelleme yok sanırım. Ya da ben bulamadım, bilmiyorum.
Bak motor masaya çıktı.
Bununla ilgili bilgisi olan varsa hani beni bilgilendirirse sevinirim. O tarz insanları kanalımda istemiyorum. Abone olanlar da varsa lütfen abonelikten çıksınlar. Bu kanal size göre bir kanal değil. Saçma sapan yorumlarda bulunmasınlar. Bu durumdan gerçekten ben de eşim de rahatsızız.
Ana burada neden gidiyor? Anne, anne burada neden gidiyor?
Bunu dile getirmek istedim. Efendim annem?
Burada neden gidiyor?
Anneciğim?
Burada nasıl gidiyor?
Evet gidiyor anneciğim. Ben bu kanalı çok hızlı bir şekilde büyütmesini de bilirdim. Ama bir aile kanalı olduğum için düzgün insanlarla, sağlam adımlarla ilerlemek istediğim için hala abonelerim yavaş yavaş artıyor. Ve bundan rahatsızlık duymuyorum. Yani bu şekilde saçma sapan insanlar gelecekse gelmesinler. Ben yine aynı fikirdeyim. Düzgün insanlarla, sağlam adımlarla ilerlemek istiyorum. Dediğim gibi abonelikten çıksınlar. Onlar için bir kanal değil burası. Bu şekilde bugün de vloga daha fazla devam etmeyeceğim. Sadece bu konuşmayı yapmak için vloga devam ettim.
Burada neden gidiyor anne?
Bu şekilde rahatsızlığımı, rahatsızlığımızı dile getirmek istedik.
Anne burada neden? Anne burada neden gidiyor?
Evet anneciğim, gidiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın.